Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Dilerim siz de çok iyisinizdir ya da çok iyi olmak için elinizden gelen gayreti gösteriyorsunuzdur. Bugün Parlaklar Ülkesi'nde konuşacağız. Parlaklar Ülkesi. Bir toplumda parlayan olmanız için o toplumda parlamayan pek çok kişinin olması gerekir. O zaman ne olur? Sizi takdir eden, size destek olan, sizin hedeflerinize ulaşmak için gösterdiğiniz çabayı anlamayan birçok insan. Bir toplumda kesinlikle sizden daha iyileri olduğu zaman siz kendinizi güvende hissedersiniz. Alacağınız örnek davranışlar vardır. Öğreneceğiniz daha pek çok şey vardır. Yani siz parlaksanız dahi daha çok parlama şansına sahipsiniz demektir. Dolayısıyla parlaklar ülkesinde parlaklığı fark yaratmayacak kadar şanslı bir yaşam sürmeniz dileğiyle. Saygılarımla.